Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuzu söylemeden önce bu benim YouTube'daki ilk videom. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Bir hatam kusurum olursa affedin. Çok heyecanlıyım. <laughs> Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şu defterimde e, notlar tutmuştum. Notlara göre başlıyorum. Hazırsanız. Bugünkü konumuz evlenirken nelere dikkat edilmeli? Evlenirken nelere dikkat edilmeli biliyor musunuz? Önce bir karşı tarafa bir G B T yapın yani. Bir T C'sini alın, bir E-Devlet'ine bakın. Gerçekten devir öyle bir devir olmuş. Herkesin ağzında yalan dolan. Çok kötü bir devirdeyiz maalesef ki. Genç kızlarımız bu konuda mağdur olmaması adına bu videoyu çekmek istedim. Çünkü zamanında e, yalanlara, kandırılmalara bizzat ben de şahit oldum. İnsanız sonuçta, hata yapabiliriz. Sizin de böyle bir mağduriyet yaşamamanız adına böyle bir konuyla başlıyorum. G B T'ye bakın. E-Devlet şifresini alın. Oradaki davalarına, işte duruşmalarına, bilmem nelerine, borçlarına, harçlarına, mal mülklerine, her şeyine bir bakın. Sonra Instagram takip sayfası, Instagram yorumlar kısmı, Instagram beğeniler kısmı, onları mutlaka inceleyin. Orada kimlerle etkileşimde olduğunu göreceksiniz. Ya da geçmişte kimlerle etkileşimde olduğunu göreceksiniz. Ve telefonunu size vermeyen, bu konuda size mesafe koyan, bu benim özel eşyam, buna karışamazsın, bu benim özelim diyen insanla evlenilmez arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Çünkü evlilik güven ister. O güveni başta verirseniz birbirinize, o zaman zaten o bir evlilik olabilir. Güven olmadan evlilik olmaz yani. Önce o güveni kurmanız lazım. Güveni kurun, sonra evlenin. Güven yoksa, en ufak bir şüphe dahi varsa o zaman bir durun, düşünün, biraz duygunuzu kenara koyun ve mantığınızı devreye koyun. Bu adam sizden neden bir şeyler saklıyor? Bu adam neden telefonu kapalı gecenin on ikisinde birinde konuşacağınız zamanda? Bu adam neden size mesaj atmıyor? Neden size ilgi göstermiyor? Durun bir düşünün. Bakın, ölçün, tartın. Bazen onu deneyin. Bir kere sizin için fedakarlık yapıyor mu yapmıyor mu ona bakın. Sonra e, sizin için neler yapıyor, nelerden vazgeçiyor, neleri sizin için feda ediyor. Bunlara bakın. Her şey para değil tabii ki elbette ama ona da dikkat etmelisiniz ki yaşamınızı idame ettirebilmeniz adına.
Ve yaşamınızı idame ettirmesinizi de boş verin. İşiniz gücünüz vardır, paranız pulunuz vardır. Onu da geçtim. Size feda ediyor mu? Bazı insanların parası çok kıymetlidir mesela. Size feda ediyor mu? Edebilecek mi? Biz gönlümüzü, paramızı, her şeyimizi veriyoruz ama yani veren kızlarımız var. Onlar verebilecek mi? Öyle insanlara eli bol, cömert, kalbi temiz, sana böyle doğum günlerinde, özel günlerinde zaten olması gerekiyor. Özel günler olmadan da sana bir çiçek koparıp vermesi, sana bir parfüm alması çok zor değil. Çok zor değil yani. İlla her şey marka olmak zorunda da değil. Çok güzel çakma şeyler var. Almasını tavsiye etmem. Ama durumu ona yetiyorsa, gücü ona yetiyorsa onu alsın. Yeter ki alsın, düşünsün. Ya sevdiğim kız bu parfümü sever ya, atıyorum. Şunu çok tatlı bulur ya, bunu alayım. Ya da ne bileyim. Ay şu toka çok tatlı. Benim sevgilime de çok güzel olur. Çok yakışır ona. Şu elbise, şu çanta. Kızın zevki her ne ise. Yani bunu düşünüp almak çok zor bir şey değil. Çok büyük meblağlarda da alması şart değil. Ama bunu size feda edebilecek mi? Sizi düşünebilecek mi? Size ne kadar değer verecek? Ne kadar vaktini ayıracak? Bunlara çok dikkat edin. Ben evliyim. Yaklaşık beş senedir evliyim. Evlilik tecrübelerime ve geçmişe dayanan tecrübelerime dayanarak konuşuyorum ki bunları yaparsanız mutlu olursunuz. Telefonu saklamasın, size hediyeler alsın, size zaman ayırsın. En değerli şey de zamandır bu arada. Size zaman ayırsın, size değerli hissettirsin. Sizi sevsin, korusun, kollasın ve sizin istemediğiniz şeyi ısrar ile istemesin. Bu çok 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 önemli. Sizin yapmasını istemediğiniz ya da olmasını istemediğiniz her ne var ise size kıyamasın ya. Siz bebeği olun onun. Kıyamasın. Size kıyarsa kıyma gibi kıyar. Yapmayın. Her seviyorum diyene kanmayın. Sevgi açlığınız olabilir. Sevgiye muhtaç olabilirsiniz. Her insan bu sevgiye ihtiyacı var. Çünkü bu bir ihtiyaçtır. Ama Her seni seviyorum diyene kanmayın. Lütfen. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Elimden geldiğince size kendimi ifade etmeyi ve size iyi bir örnek oluşturmayı istedim. Bunu yapmaya çalıştım. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Beğenip takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bu mecrada çok yeniyim. Desteklerinize ihtiyacım var. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.